Merhabalar sevgili seyirciler. Yeni bir programda tekrar sizlerle birlikteyiz ve Doğru Yaşa Mutlu Ol'da bu hafta biraz bakışımızı çocuklara çevireceğiz. Çocukların özellikle küçüklük yıllarında yaşadıkları birçok problem var. Bunlar içerisinde kekemeliği, alt ıslatmayı ve buna benzer birçok sorunu sayabiliriz. Ancak bu problemlere zaman zaman çözümsüz kaldığımız noktalarda uzmanlara başvuruyoruz. İşte bugünkü konumuzu yine İnsani Değerler ve Ruh Sağlığı Vakfı Başkanı Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la konuşacağız ve kendileri stüdyomuzdalar. Hocam hoş geldiniz. Hocam özellikle çocukların çok küçük yaşlardan itibaren yaşamaya başladıkları, ailelerin bazen görmezden geldikleri ama son yıllarda sizin de katkınızla bilinçlenmeye başladıkça toplum psikiyatrik konularda biraz daha ciddi şekilde eğildikleri genel problemleri görüyoruz. Alt ıslatmadan, kekemeliğe, hiperaktiviteden, dikkat eksikliğine kadar. Özellikle çocukluk devresinde yaşanan bu problemlerin temelinde çok ciddi bir eğitim hatası var mıdır ya da farklı hastalıkların bir çocukta görüldüğünü varsayalım. Acaba bunların görülmüş olması hangi sonuçların bir tezahürüdür?
Tabii e, çocuktaki <clears throat> rahatsızlıkların e, bir kısmı e, ciddi e, genetik boyut olan rahatsızlıklar.
Evet.
Yani otizmden tutun, yaygın gelişim bozukluğu, Asperger sendromu, e, hiperaktivite gibi rahatsızlıklarda e, bir genetik bir aile yüklülüğü var. Genetik bir risk olan bir, bir hastalık grubu. E, bir diğer e, daha büyük olan, yani büyük çoğunluktaki çocuklardaki e, hastalık tanımlamasına girecek durumların e, önemli bir kısmı eğitim, aile tutum hatalarıyla ilgili.
Anne baba tutumlarından kaynaklanıyor galiba.
Tutum hatalarıyla ilgili. Onun için psikiyatri kliniklerine çocuk, sorunlu bir çocuk getirildiğin zaman yüzde yetmiş sekiz, yüzde yetmiş seksen vakada çocuğu değil, önce anneyle babayla e, e, değerlendirme yapmak gerekiyor. Yani bir ço- çocuk şimdi yani özellikle ergenlik öncesi e, kastediyoruz daha çok. Çünkü ergenliğin dinamiği farklıdır.
Evet.
E, ergenlik öncesinde e, çocuk e, rahatsızlığı var mı yok mu? Şu, şu hata çok yapılıyor. Ya, geçe büyüyünce geçer.
Evet.
Bu yapılıyor ve büyüyünce sorun daha da kökleştiği için telafisi çok daha zorlaşıyor. Onun için bir şey atlamamak gerekiyor. Yani hekim e, meslek sorumluluğu açısından o kişide e, taramadan geçirmek, biyolojik yönünü, beyin fonksiyonunda bir bozulma var mı, kişilik gelişimi nasıl, e, öğrenme modeli nasıl, anne baba tutumu nasıl, bütün bunlara sosyal uyumu nasıl, arkadaş ilişkileri nasıl, bütün bunları değerlendirip taramadan geçirip yarım gün, bir gün süren testlerden sonra iyice tanıdıktan sonra onunla ilgili şu rahatsızlık var, bu rahatsızlık yok diye bir şey söylenir. Ee, <clears throat> burada da en çok e, e, en önemli ve önleyici ruh sağlığı açısından ele alabileceğimiz anne baba tutumundaki birçok problem halledilirse çocuğun hiç psikiyatri kliniğine bile başvurması gerekmez. İşte o, onları iyi fark etmek, yakalamak gerekiyor.
Evet. Burası biraz zor bir konu ama hocam, değil mi? İnsanın önce kendiyle ilgili bir farkındalığının oluşması lazım ki.
Hiç zor değil bak. İstemek yani. Bir kere, bir kere öncelikle bunu bu gözle bakmak.
Öyle mi? Evet.
Yani ki, öz eleştiriye açık olmak, kendini sorgulamaya açık olmak. Yani olayların, bu durumun oluşmasında benim sorumluluğum ne kadar, ne oranda ben de sorumluyum diye. Yani olayın, sorunun sorumluluğunu çocuğa yüklemek, bu çocuk zaten hasta, zaten dengesiz demek kolaycılık oluyor. Ya benim çocuğuma büyü yapıldı, nazar değdi demek kolaycılık oluyor. Kendimizi kandırmış oluyoruz.
Aileler bunu çok fazla yapıyorlar ama benim çocuğum doğduğunda çok usluydu.
Tabii.
Ama o kadar çok onunla ilgili şeyler söylendi ki çocuğa nazar değdi artık.
Son derece bir şey, çarpık düşüncedir bu.
Evet.
Ve bunun sonucunda anne çocuğun hatasına sebep olan davranışları görmediği için ve dışındaki bir nedene bağlı. Çok kolay çünkü. Çocuk iyi bir çocuk, nazar dedi. O çok kendisi de rahat. Hiçbir şeyle yüzleşmesi gerekmiyor.
Bir sorumluluk alması da gerekiyor.
Alması gerekmiyor bir e, acı çekecek öbür türlü ben şu hata yapıyorum demek.
Evet.
Onun yerine kolaycılık, rahat ve ama daha sonra tabii yıllar içerisinde bu sefer çocuk uyuşturucu kullanıyor. Çocuk evden kaçıyor ve e, kendinin farkına varmıyor anne baba.
Evet.
E, bu, bunun için çocuklar da sözlerin, e, duygularını söz diliyle anlatamazlar. Yani çocuk e, ergenlik öncesi özellikle çocuklarda e, söz diliyle anlatamazlar. Biz herhangi bir şeyimiz, canımız sıkıldığı zaman, moralimiz bozulduğu zaman veyahut da herhangi bir şey yolunda gitmediği zaman sözel olarak anlatabilme becerisi kazanmıştır insan olgunlaştıkça, yaş ilerledikçe. Ama çocuklarda bu ifade, duyguları ifade becerisi henüz, henüz kazanmamıştır, gelişmemiştir, kazanamamışlardır.
Evet.
Bunun yerine çocuklar söz diliyle de davranış diliyle e, sorunlar yaşarlar. Mesela bu davranış dili işte evden kaçma, okuldan kaçma, tırnak yeme, altını ıslatma, e, ikimiz de aynı anda söyledik değil mi?
Altı saat. Evet. <laughs> Kekemelik gibi.
Bunun gibi kekemelik falan hepsi, bunlar hepsi e, çocuktaki o bütün davranış kusurları, içine kapanma, okul başarısı, mesela okul reddi çocukta. Başarılı giderken birdenbire okuldan soğuyor çocuk. Bunun, bu gibi şeyler altında hep gizli depresyonlar var.
Evet.
Yani çocuktaki sorunların çoğu depresif uyum bozukluğudur, davranışsal uyum bozukluğudur.
Evet.
Yani çocuklarda hayata uyum sağlamakta zorluk çekiyorlardır. Anksiyeteli uyum bozukluğu, davranışsal uyum bozukluğu, depresif uyum bozukluğu dediğimiz belirtilerle e, ortaya çıkar ama çocuklarda daha çok davranışsal uyum bozuklukları çıkar. Yani işte bu davranış bozuklukları seyreden davranışların dili şeklinde diyebileceğimiz bir e, sorun e, yaşanır.
Evet. Hocam aslında bu söylediğiniz bütün bunların kökeninde bir depresif hal vardır sözü bizim için de milletimiz için de yeni kavramlardan birisi.
Tabii.
Çocuk depresyona mı girermiş diyorduk önceden ama e, sanıyorum çok küçük dönemlerden itibaren depresyona girme ihtimali yüksek.
Tabii yani gizli depresyon ya da işte örtülü depresyon, maskeli depresyon diye bilinen depresyon aslında şimdi kadınlarda depresyon iki üç misli fazla erkeklere göre. Yani bu demek değildir ki erkekler depresyona girmiyor. Erkekler klasik depresyona girmiyor, tipik depresyona.
Evet.
Yani işte o çökkünlük, enerji azalması gibi değil. O ne? Erkekler sigara içkiye yönelme, öfkelilik, sinirlilik gibi, e, eve gelmeme gibi e, birçok davranış bozuklukları var. Bu aslında depresyon erkeğin. Yani depresyon nedir dediğimiz zaman beyinde serotonin maddesinin azalmasıdır depresyon.
Evet.
Nasıl tiroid hormonu azalınca tiroid guatr oluyorsa beyinde madde, o madde azalınca depresyon oluyor. İşte bunu e, yani bunun yaş, hangi alanda beyinde hangi bağlantılarda azaldıysa onunla ilgili belirtiler çıkıyor. Çocuklarda bu yani duygusal e, belirti şeklinde yaşanmıyor. Davranışsal belirti şeklinde yaşanıyor. E, işte bazı özellikle kadınlarda vardı ki aleksitimi denir ona. Yani duygularını bastıran kadınlar organ diliyle yaşarlar. Yani mesela ben Erzincan'da çalıştığım dönemden biliyordum. E, ne şikayetim var yerine neren ağrıyor diye söylerlerdi.
Evet.
Sorarlardı yani. Doktorlar bile ona alışmışlar. Yani ne şikayetim var yerine neren ağrıyor. Yani sanki tek insanın e, şikayet, şikayet demek ağrı demekle eşit olmuş.
İfade biçimi.
Halbuki ağrı sadece e, insanın e, hastalığının bir tanesi, belirtilerinden bir tanesidir.
Evet.
Yani bu somatize etme böyle e, mad, e, maddi bir şekilde be, belirtme biraz kolaycılıktır.
Evet.
Fazla e, zeka kıvraklığı gerekmiyor. Yani kol, e, insan neyin var, ne şikayetin var yerine neren ağrıyor gibi bir e, kolay bir ifade biçimine, yani iki yüz üç yüz kelimeyle konuşabilen insanların yaklaşımı bu, kendini geliştirmemiş.
Evet. Hocam bu durum aslında benzer bir biçimde çocuklarda da görülebiliyor mu bazen? Mesela karnım ağrıyor, ben bugün okula gitmek istemiyorum, midem bulanıyor gibi bazen kendi depresyonlarını ya da yaşadıkları herhangi bir stresi bu şekilde de ifade ettikleri olur mu?
Tabii, yani çocuklarda tabii ki çocuklarda da şimdi mesela erişkinlerde nasıl az kelimeyle olursa, fikir fakirlikleri olursa, yani sözel ifade yapamazlarsa, beden dili ifade ediyorlarsa çocuklar zaten e, zaten müsait çünkü da o kadar e, zaten e, Dağarcıkları zenginleşmemiş.
Buna çok daha müsait. Evet.
Onun için yani ifadelerini daha çok böyle e, sözel e, fakirlikleri nedeniyle e, davranışsal olarak ifade ederler. Yani çocuklarda e, mesela otistiklerde vardır, dişi ağrır.
Hı hı.
Dişinin ağrıdığını göstermez ama birden saldırganlaşmıştır çocuk.
Evet.
Her türlü ilaç verilir, sakinleştirici geçmez. Ama bir ağrı kesici verirsin geçer. İşte onu çocuğu iyi gözlemleyen bir bakıcı, eş, anne, otistik e, e, çocuğun dişi ağrıdığını anlar ve ağrıyı giderir. Yani bunun gibi. Bu çok, çok daha tabii e, alt seviyede bir e, durum, tepki şekli ama bu e, çocukluk döneminde bu nedenle yani çocukluğun e, ifade dünyası daha olgunlaşmadığı için e, böyle bir e, davranış bozukluklarını iyi çözmek gerekiyor.
Tepki şekli değil mi? Evet. Birlikte bir röportaj izleyeceğiz. Ardından buradayız.